Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar hocam.
Ee, efendim ne güzel, ne güzel. Bunlar hep memleket malları galiba.
Evet hocam. Milli ürün diyelim hocam. Dünyanın kendi mahsulleri bunlar hocam. Çekirdek, Gürcan Tarım'ın, kabak çekirdeği onların hocam. İşin en güzel yanı ne biliyor musunuz hocam? Şu an piyasada e, hanımlar biraz e, akşamlarla beş dakikalarını ayırsınlar. Yemek pişirmeye ayırıyor gibi beş dakika kavursunlar. altmış liraya birinci sınıf çekirdek alacaklar hocam.
Evet.
yüz lira, yüz elli lira değil. Yani altmış liraya beş dakika zahmet edecekler. Bu çekirdeği kavuracaklar. Başka yapacakları bir şey yok. Ya da iki katı parayı verecekler. yüz liraya, yüz yirmi liraya alacaklar.
E fiyatlar ilginç fiyatlar.
Fiyat da var hocam. Bizim aynen
Çekirdek altmış, kabak çekirdeği kiloda iki yüz elli, bademler
iki yüz elli. Badem e, yüz elli lira. Bademin şu güzelliği var hocam. Birçok kişinin haberi yoktur. Bunu da aydınlatalım. Bünyan Yağmurbeyli'nin hocam üç bin adet ağaç var.
Yağmurbeyli'de.
Aynen.
Bünyan Yağmurbeyli'de üç bin adet badem.
Evet. üç bin adet badem ağacı var. Ee, sağ olsunlar e, yetiştirdiler. Bize de e, satma işini bıraktılar hocam inşallah.
Evet, evet, evet. Vallahi bilmiyordum yani bu, bravo.
Valla e, yani Bünyan kendi esnafına, kendi üreticisine sahip çıksın. Bunu diyorum hocam.
Güzel, güzel, çok güzel. Şimdi e, ay çekirdeği ile kabak çekirdeği o nerede üretildi?
O da Bünyan'ın hocam. Gürcanlar Tarım. İçeride üretim, paketleme de var hocam.
Paketleme devam ediyor, evet, içeride. Evet, doğru. Ya Bünyan merkez mi?
Evet hocam, Bünyan merkez.
<laughs> Bünyan merkezde üretildi bunlar.
Aynen aynen hocam.
Çok çok iyi. Çok iyi. Fiyatlar da çok uygun değil mi?
Bir de şey de çok güzel.
Evet.
Yani bunda toz yani şey derler ya, içinde çöptür şudur budur. Soltex'ten geçmiş. Yani bunun üstü yok yani.
Evet. Yani Bünyan merkezde üretilmesi çok güzel.
Merkez. Aynen. Aynen hocam. Aynen hocam.
Bravo, bravo. Yani bu da şunu gösteriyor ki Bünyan'da yerli malı ile ilgili ondan sonra ciddi gelişmeler var.
Tabii ki. Bu Gürcanlar Tarım'ın başarısı hocam yani.
Gülcanlar Tarım'ın başarısı.
Evet hocam. Evet hocam.
Evet, onları da böyle görüntüleyelim. Onlar da harıl harıl çalışmaya devam ediyorlar.
Evet evet hocam.
Evet.
Satışlar iyi. İyi yani.
Evet.
altmış liraya iyi hocam.
Çok güzel, çok güzel.
Yani hani şu şeyi örnek veriyorlar.
Çok çok iyi, çok çok iyi.
Biz vermeyelim ama <laughs> yine ifade ettik.
<laughs> Yani evet evet anladım ben.
Evet.
<laughs> Çok çok iyi fiyatlar.
Ee,
Bir de şimdi bir de şeyi çok önemli. Yani onu da söyledin ya, çiğ, bunların çiğ olarak tüketilmesi de sağlık açısından çok çok önemliymiş.
sağlık açısından. Aynen hocam. Aynen. Özellikle kabak çekirdeği bir numara hocam.
Değil mi?
Sağlık açısından.
E, Resmen ilaç diyorsun ya.
Aynen hocam.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Aynen inşallah hocam. Biz teşekkür ederiz.
Çok çok sağ olasın.
Ayağınıza sağlık hocam. Allah razı olsun.
Sağ ol kıymetlim. Allah sizlerden de razı olsun. Bu güzellikleri bize yaşattığınız için gayet uygun. O, o son, son derece güzel. Oldukça güzel.
Tabii bütün ikramların Cenab-ı Allah'tan olduğunu unutmamamız lazım.
Aa, güzel. Güzel. İşte bu bitirişe bayıldım.
Evet, evet, evet inşallah hocam.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.